Merhaba arkadaşlar. Bugünkü yani on Mart e, altın fiyatları, dolar fiyatları nedir? Tüm ayrıntılarıyla aktaracağız. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin ayrıntılara geçelim. Altının gramına bakarsak gram altının alış fiyatı dokuz yüz otuz beş lira on iki kuruş iken satış fiyatı ise dokuz yüz otuz beş lira otuz iki kuruştan işlem görüyor. Yine çeyrek altına bakalım. Çeyrek altının alış fiyatı bin beş yüz on sekiz lira iken satış fiyatı ise bin beş yüz kırk lira olarak şu anda kayıtlarda. Cumhuriyet altınına bakalım. Cumhuriyet altını alış fiyatı altı bin altmış T L iken satışı ise altı bin yüz kırk T L'den işlem görüyor. Ee, hemen bakalım ki yirmi iki ayar altın, e, bileziklere, yirmi iki ayar altınlara bakalım. sekiz yüz kırk altı lira alış fiyatı, sekiz yüz yetmiş yedi lira ise satış fiyatı. on sekiz ayara bakarsak altı yüz seksen iki lira altmış dört kuruş alış fiyatı, altı yüz seksen iki lira yetmiş sekiz kuruş ise satış fiyatı. Ee, on dört ayar, e, altına bakarsak beş yüz on iki lira alış fiyatı, altı yüz on beş lira ise satış fiyatı olarak kayıtlarda. Peki dolar ne kadar, avro ne kadar? Onlara da hemen bir göz atalım. Dolarda bugün itibariyle ciddi bir artış oldu ve on dört lira seksen kuruşa çıktı doların fiyatı. Yani baktığımızda dolar artmaya devam ediyor ve muhtemelen önümüzdeki günlerde uzmanlara göre de artabilir. Avroya baktığımızda on altı lira otuz bir kuruşa çıktı. Avro da çok ciddi bir şekilde artışa geçti. E, son durum bu şekilde. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.